İşin artıkın kolayını bulduk. Tabela çakmak için böyle beton duvarlara çivi yamultmak keserle yok. Kendimizi yormak yok. Bu kadar ufak bir aparat. Yurt dışından ithal. Evet, şimdi göreceksiniz. Çok basit arkadaşlar. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Özel çivisi var bunun. Şu şekilde arkadaşlar. İstediğiniz yere beton, pirket, duvar hiç fark etmez arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde çakabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit. Hoşça kalın, dostça kalın, takipte kalın.